Yüzü de kapattım yanlışlıkla.
Ne kadar bisikletli var.
Ay keşke ben de bisikleti
Evet, şurası yapılsın da bineriz.
Aa, YouTube yok mu bunda?
Ne yok mu Ayşe?
YouTube.
YouTube var ya.
Nerede?
Oradadır, bir bak. Oo, düzleme işi bitmiş neredeyse.
Enişte binelim. Binelim.
Bisikletle mi gidelim?
Evet.
Hadi bir deneyelim bakalım.
Ama Ben YouTube'u beni şey az da YouTube nerede lan? Ay yok hiç. Aa buradaymış ya, gözümün önündeymiş, ben göremiyormuşum. Hadi binelim.
Yaşlı.
Az bekle ben müziği
Yaşlandın, yaşlandın Ayşe. Evet, şimdi bisikletle. Haydi bin. Metin, başka yer var da. Başka yerde siz besbelli yayınlayacaksınız. Haydi Ayşe. Biz şimdi Ayşe diğer atımın terkisine bindi.
Enişte az tutar mısın?
O Ayşe az yedir biraz.
Tamam ben.
Al.
Az bekle.
Bu arada Ayşe'nin gönlünü de yapıyoruz Metin.
Hadi.
Metin sen bu Erol'u nereden yakaladın? Erol hoş geldin ya. Ben seni epeydir görmüyorum. Gazetecilik değişti. Medya değişti. Artık haber diye kafa ütüleme yok. Haber bu işte. Sahilde bilmem ne yapılıyor mu yapılmıyor mu? Bu arada kim bilir benim için neler diyorlardır. Yolun ortasından gidiyorum diye.
Bizim bir kent konseyi var Metin. Şurada bir yerde olacaktı. Ha. Hep merak ederim buranın içindekiler ne yapar diye. Şu anda şu kent konseyinin içindeki yurttaşlar ne yapıyorlar acaba? Yani şey olarak proje, üretim ya da güm diye. Ayşe'cim dikkat et.
İşte telefon.
Kim kim?
Ya al.
Bak, yok yok bakamam.
Kapatayım mı?
Kapat. Yok bırak çalsın, kapanır zaten Ayşe. Ayşe'cim dikkat et. Bana sarıl. Evet. Metin, gazeteciliğin tanımı ne? <laughs> Gazetecilik bu. Şu anda beni izleyen 13-14 tane yurttaş ya da bu an bu programda diyelim ki 100-200 kişi bunu izleyecek. Sizin bayat haberlerinizi mi izleyecek, dinleyecek? Bu arada valla Ordu Kent Konseyi'nin ismini ben de duydum da Metin. Altın Ordu Kent Konseyi diye bir yer var mı? Onu merak ediyorum. Ünye Kent Konseyi var. Mehmet Öztürk buraya mı yapılacakmış kafeterya? Metin'e söyleyeyim, ihaleye girsin. Evet, Rıhtım bölümüne yapılacak. 2 yıl önce zaten biliyoruz. Ama ekstradan yapılacak mı? İşte onu bilmiyoruz. Sanırım yapılmayacak. Üf, kayaya bak Ayşe gitti. Bu arada izleyicilerimiz çok.
Hadi Ayşe'cim gidiyoruz. Sıkı tut.
Abi bu makinelerle zor.
Büyük rıhtıma gidiyoruz Metin. Metin, lan hep sağcılar mı yiyecek memleketin çayını çorbasını? Az iyi kötü bu işi bilen solcular da yapmalı. Burası muhtar evi. Şu yapılan, şu gördüğünüz yer muhtar evi. Hiç anlamam bu muhtarlar ne işe yarar. Yani oy deposu olmanın dışında işe yaramayan muhtarlara her şeyi veriyoruz. Geçen belediye başkanı da 25 milyara yapmıştı. Bakalım bu başkan kaç paraya yapıyor. Metin, kaça yapılıyor muhtar evleri? Evet, İskele Bahçe'ye üzüldük. Murat, Antalya'da yağmur yağacakmış, haberin olsun. Antalya Valiliği sel uyarısı geçti Murat, evine dön. Dur Ayşe.
Rıhtıma mı?
Cemal. He?
Rıhtıma mı?
Evet. Şeyde muhtarların hepsi köşkte katılmıyor bildiğim kadarıyla. Dur. 2 dakika kesiyor.